Bir şey ister miydiniz? Tamam.
Zeynep, Nesrin nerede?
Bilmem. Sabah sabah evdedir herhalde.
Evde yok.
E, buraya da gelmedi.
Nasıl gelmez? Bugün işbaşı yapacaktı. Nasıl burada olmaz ya?
Vallahi gelmedi ya. Hatta demin bana sordular Nesrin niye hala gelmedi diye.
Nesrin'le Fatma dün geceden beri evde yok.
Ne? Nereye gitmişler?
Ne bileyim ben Zeynep. Bilsem niye gelip sana sorayım?
Yine saldırdıysan üstlerine kaçmışlardır.
Ya durup dururken saldırmadığımı biliyorsun ama Zeynep, değil mi? Şimdi Nesrin arkadaşın diye bana onu savunmaya kalkma. Beni delirtmek için elinden gelen her şeyi yapıyor be.
Nesrin kötü bir kız değil ki.
Ya sen salak mısın Zeynep diyeyim artık. Bu kızın mahallede kaç erkeği birbirine düşürdüğünü bildiğin halde hala beni mi suçluyorsun sen?
Cem, sürekli niye bana salak muamelesi yapıyorsun?
Ya Allah aşkına Zeynep. Yani zaten derdim başımdan aşkın. Bir de senin bana suçluluk hissettirmeni çekemem.
Ay keşke dolapta yiyecek bir şeyler olsaydı. Bak şimdi villaya gitmek zorunda kalmazdık.
Niye? O kadını görmemek için mi?
Evet. Görmedin mi kadın bize nasıl davrandı? Sanki kapısına gelmiş dilenci gibiydik.
Dün gece çok düşündüm anne. O kadının bizi bu evden göndermesine izin vermemeliyiz. Sonuçta kocası babam sayesinde hayatta. Bize saygı göstermeyi öğrenmek zorunda.
O kadın bize saygı falan göstermez kızım.
Öyle mi? O zaman kocası ona göstermek zorunda bırakır. Neyse, ben kahvaltıdan önce biraz dolaşacağım. Merhaba.
Merhaba. Hayırdır? Kerim Bey'i mi görmeye geldin?
Yok, hayır. Yani ben burada kalıyorum. Daha doğrusu artık burada yaşamaya başladım.
Öyle mi?
Sen ne yapıyorsun?
Güvenlik kameralarını kontrol etmek için geldim ben de.
Ya sen Kerim Bey'in koruması falan mısın?
Öyle mi görünüyorum?
Ya ne bileyim, hastanede ve mezarlıkta hep yanındaydın. Şimdi de kameraları kontrole gelmişsin. Yani bir tek koruma olan biri böyle bir şey yapar.
Yani bir yerde tahminin doğru sayılır. Selda Hanım burada yaşayacağınızı biliyor mu?
Biliyor. Hatta müştemilatta kalmamızı o istedi.
Nesrin! Hadi kızım.
Tamam geliyorum. Ya neyse benim gitmem gerek. Ya sen sık sık buralarda olur musun?
Neden sordun?
Bilmem öyle karşılaşırsak sohbet ederiz diye.
Yok, işim olmadıkça pek gelmem ben buraya.
Neyse görüşürüz.
İlginç kız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.